Merhaba arkadaşlar, Python ile programlama eğitim serimize 12. ders ile devam ediyoruz. Bu dersimizde karar yapılarını göreceğiz. Yani eğerleri, if'leri göreceğiz. Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar. Karar yapıları yani nedir? If'ler arkadaşlar. Python'da karar yapıları bu şekilde. Bakın buraya if koydum. İki nokta üst üste koydum ve az ilerisine girintili bir şekilde karar yapısı yazdım. Else dedim. Bakın iki nokta üst üste ve girintili bir şekilde değilse anlamında yazdım. Elif yazdım arkadaşlar ve yine iki nokta üst üste ve yine girintili bir şekilde değilse ama şeklinde. Değilse ama eğer şuysa şeklinde. Bunların bir anlamı var. Detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi şöyle yapalım. Karar yapılarını en iyi şekilde size nasıl aktarabilirim diye düşündüm arkadaşlar. Şöyle bir şeye karar verdim. Akış diyagramıyla göstereceğim önce. Bakın bir programlamada önce başla dedik ve koşulumuzu sunduk. Daha sonra koşul doğru ise bakın şurası çalışıyor ve bitiyor. Yani burası hiç çalışmıyor arkadaşlar. Fakat bunu senaryoyu baştan alalım. Başla dedim, programı çalıştırdım. Koşul verdim. Bu koşul eğer doğru değilse yani yanlışsa o zaman burası çalışıyor, bitiyor. Yani burası hiç çalışmıyor arkadaşlar. Bu şekilde bunu nasıl örneklendirebiliriz diye düşündüm. Şöyle bir şey yaptım. Bakın başla diyorum. A diye bir değişken oluşturdum. A değerinin değeri 10. B değerinin değeri 20. Eğer diyorum A büyükse B'den yani 10 büyükse 20'den doğruysa burası çalışsın. 10 büyük mü arkadaşlar 20'den? Hayır, 10 küçük. O zaman yanlış. Peki neresi çalışacak? Burası. O zaman ne diyecek? B büyüktür diyecek ve duracak. Bakın 10 ne? A değişkeni. 20 olan ne? B değişkeni. Peki B mi büyük? B büyük. Dolayısıyla ne diyecek? B büyüktür diyecek ve çalışacak. Karar yapılarının çalışma mantığı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Python'da veya işte diğer programlama dillerinde metin tabanlı bunun eğeri if'tir arkadaşlar. Şimdi başlayalım öncelikle. Ben Jupyter'imi çalıştırdım ve dilerseniz sayfamızı açtık. Jupyter sayfamızı ve Untitled kısmına karar yapıları diyelim. Karar yapıları diyelim.
Şimdi çalışma mantığı şu şekilde arkadaşlar. Eğer diyorum, bakın buraya parantez içerisinde koşulumu yazıyorum. Eğer koşulum true ise, yani eğer doğru ise, bakın yazımı aynen şu şekilde iki nokta üst üste koyuyorum. Ve enter'a bastığımda bakın zaten girintili bir şekilde başladı. Yani girintili dediğim ne arkadaşlar? Bir tab kısmında. Yani bir tab kadar. Tamam mı? Aşağı indiğimde bakın tablar devam ediyor. Yani eğer koşul doğru ise buralar çalışacak arkadaşlar. Yani şu kısım. Ben bunu sildim. Bakın sildim. Diyelim enter'a bastım. Buraya geldi. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Tab'a basıp daha sonra yine girintimi oluşturuyorum. Yani if'in kullanım şekli bu şekilde arkadaşlar. Koşul. Şimdi koşulum ne? Artık ne verirsen koşulu. True olursa burası çalışıyor arkadaşlar. T'si büyük tabi. True olursa burası çalışıyor. Bakın bir print yazalım. Mesela doğru diye. Bakın run diyorum. Bakın doğru değeri geldi. Neden? Çünkü bu koşul gerçekleşmiş. Yani true. Gerçekleşmezse yani false. Bakın false ne diyecek? Hiçbir şey eklemeyecek. Biz bu kısımda arkadaşlar eğer gerçekleşmemişse else komutunu kullanıyoruz. Onu da göstereyim. Bakın yine aynen şu şekilde. Bakın şöyle diyorum. Else diyorum. Pardon. Else diyorum. İki nokta üst üste print diyorum ve yanlış şeklinde. Bakın buraya da run diyorum. Bakın yanlış. Burası true ise, bakın true ise doğru olan kısım çalışıyor. Yanlış ise, değil mi? Burası false ise yanlış olan kısım çalışıyor. Yani mantık bu şekilde. Şunu silelim. Önce kafa karışmasın. Önce if'ten yola çıkalım. Diyelim şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Mesela 10 değeri büyük mü 20'den dedik. Ve print diyelim. Sonra koşul gerçekleşti diyelim. Koşul gerçekleşti. Run diyorum. Bakın herhangi bir şey çıktı mı? Herhangi bir şey çıkmadı. Neden arkadaşlar herhangi bir şey çıkmadı? Çünkü koşul gerçekleşmedi. Peki şöyle deseydik. 10 küçüktür 20'den. O zaman ne olacaktı? Bakın koşul gerçekleşti.
Şimdi burada burası işte arkadaşlar bizim mantıksal sınamamız. Yani ne diyoruz burada? Şu şundan büyük mü? Şu şuna eşit mi? Bu değer buna eşit mi? Ya da bu değer buna eşit değil mi? Ya da işte küçük eşit mi, büyük eşit mi? Bakın şöyle yapalım ya da eşit eşit mi? Mesela 10 eşit eşit 10'a. Yani eşittir bu şekilde arkadaşlar. 2 eşittir ekliyoruz. Şuraya 2 eşittir ekliyoruz. Bu eşittir manasına geliyor. 10 10'a eşit mi? Bakalım. Run diyorum. Bakın koşul gerçekleşti. Eşit. 10 küçük eşit mi? Bakalım. Run. Burada herhalde şununla alakalı bir yanlışlık aldım. Şuraya eklemem lazım. Küçüğü. Heh, şimdi çalışacak arkadaşlar. Bakın 10 küçük eşit mi 10'a? Evet. Yani küçük veya eşit mi diyor. Ya da şöyle diyelim. Mesela 11 diyelim. Değil mi? 10 küçük mü veya eşit mi 11'e? Bakalım. Yine koşul gerçekleşti. Burasını 13 yapsak o zaman koşul gerçekleşmeyecek. Bakın ne olacak? 13 küçük mü eşit mi? Küçük veya eşit mi 11'den? Hayır. Ne küçük ne de eşit. Dolayısıyla koşul gerçekleşmedi. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi burada else olsaydı, bakın else komutu olsaydı o zaman print deseydim ne diyecekti? Koşul gerçekleşmedi. Koşul gerçekleşmedi. İ'yi de uzatalım ki daha şey olsun, görünsün. Bakın koşul gerçekleşmedi arkadaşlar. Halbuki ben bunu az önceki gibi 11 yapsam veya 10 yapsam, run diyorum. Bakın koşul gerçekleşti. Yani durum bu şekilde arkadaşlar. If kullanımı bu şekilde. Buraya ben if'i veriyorum. Değeri veriyorum. Burası true ise şu kısım çalışıyor. Eğer değilse, yani true değil, bu koşul gerçekleşmemiş, false ise o zaman burası çalışıyor. Şimdi bir de şuna bakalım. Mesela mantıksal sınamalardan şuna bakalım. Eşit değilse kısmı. Yani 10 11'e eşit değilse. Eşit değil mi? Evet, eşit değil arkadaşlar. Yani bu koşul gerçekleşiyor. 10 eşit değil mi 11'e? Evet, eşit değil. O zaman koşul gerçekleşti. Mesela burada 10 deseydik. Bakın bu ne demek? 10 eşit değil mi 10'a? Hayır, eşit. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Burada false döndü. Bakın gerçekleşmedi. Neden? 10 10'a eşit mi demiyoruz. Eşit değil mi? Yani olumsuzluktan bahsediyoruz. Şu ünlem işareti olumsuz manasında, gerçekleşmedi manasına geliyor. False dönüyor. Bu bu şekilde olsun arkadaşlar. Bir de daha iyi anlatabilmek için if'leri bakın buradan örnek verdim.
Akış diyagramlarından. Şimdi örnek sorulara bakalım. Soru 1. Bir alışveriş mağazasında toplam alınan ürün bedeli 1000 liranın üstünde ise %10, 1000 liranın altında ise %5 indirim yapan programı yazın diyor. Yapalım arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Bunu silelim. Bunu da silelim. Tamam mı? Sıfırdan oluşturduk. Şimdi bir değişken oluşturalım ve değişkene kullanıcı toplam sepet tutarını girsin. Toplam alttan tire tutar diyelim arkadaşlar. Eşittir. Şimdi biz bir önceki dersimizde input'u görmüştük. Input'u anlatmamın sebebi zaten if'leri daha iyi kullanabilmek içindi. Int diyorum. Neden? Toplam tutar sayı tipinde alacağım ben. Bu sebeple ne yapıyorum? Int ekledim. Şimdi int diyorum. Input yani kullanıcıdan veri gir. Neyi girecek? Lütfen toplam tutarı giriniz. Lütfen toplam tutarı giriniz. Evet, şimdi run diyorum arkadaşlar. Bakın lütfen toplam tutarı giriniz diyor. Mesela ne diyor soruda bize? 1000 liranın üstünde ise. Burada bir eksik, şöyle bir eksik var soruda. 1000 liranın üstü ve altı var ama 1000 lira yok. 1000 liraysa da %10. 1000 liranın üstünde veya 1000 lira ise diyelim. Yani eşitliği de ekleyelim ki 1000 lira ortadan kaybolmasın. Şimdi 1000 girmişse mesela ne yapacak? Toplam tutar üzerinden %10 indirim yapacak. Şimdi normalde matematiksel işlem yapmayacağım ben size. Çünkü matematik anlatmayacağım burada. Yüzde hesaplama, %10 hesaplama şu demek. Yani toplam tutarı ne yap? 0.1 ile çarp demek. Yani %10 indirim yap diyor. Şimdi 1000 lira girmişse arkadaşlar bakın ne oldu? Toplam tutarda ne oldu? 1000 lira oldu. Bakalım. Toplam tutara bakalım kaç para? Bakın 1000 lira. Ve toplam tutarın tipine bakalım. Bunu yani hesaplama yapabilecek miyiz? Çünkü integer mı? Evet, integer. Onu da yapıyoruz. Güzel. Şimdi o zaman sorunun cevabına gelelim. Toplam tutarı girdi burada. Stop diyelim ve tekrar çalıştıralım. Hatta ekleme yapalım. Bir hücre ekledik. Şimdi biz toplam tutar diyelim. Hatta sonuç diyelim. Ya da yeni tutar yazalım. Yeni tutar eşittir diyelim. Toplam tutar Çarpı ne demiştim arkadaşlar? 0.1 demiştim. Bakın 0.1 %10'unu verir. Yani 1000'de 1000 lirada %10 indirim ne yapar? 100 lira yapar. Bana soruda ne diyor? %5 indirim yapan programı yazınız diyor. Öncelikle yeni tutarı bir ekrana basalım. Yeni tutar neymiş? Shift Enter diyorum. Bakın burada bir işlem yapmadı. İşlem yapmak için herhalde nokta koyacağız ki işlem yapsın. Bakın 100 TL olduğunu gösterdi. Ve bunu ne yaptı? Float yaptı. Şimdi güzel. Buraya kadar bir problem yok arkadaşlar. Hatta bunu da float yapalım. Çünkü şey olabilir. Yani alınan para farklı olabilir değil mi arkadaşlar? 100, 1050 olabilir mesela. Ya da 1050.5 olabilir. Float olabilir. Şimdi tekrar bunu çalıştırıyorum. Diyor ki toplam tutarını giriniz. 5000 giriyor. 5000 5005 giriyorum arkadaşlar. Bunu çalıştırdım ve hesaplamayı yapıyorum. Bakın 500.5 yani 500 lira nokta 50 kuruş. Tamam mı? Yani 500 lira ve 50 kuruş indirim yapacak. İndirim yapması için ne yapacağız arkadaşlar? Yeni tutar eşittir toplam tutar eksi yeni tutar diyeceğiz. Şimdi bunu yapacağız ama evvela şunu yapmamız lazım. Ben burada neyi gösterdim? Bu hesaplamayla neyi gösterdim? Yüzde hesaplamayı gösteriyorum şu anda. Ama ya %5 ya da %10 diyor bize. Şimdi bunu Shift Enter'a basıyorum arkadaşlar ve yeni tutarı tekrar ekrana yansıtacağım. Yeni tutarı yansıttım. Bakın yeni tutarımız bu. Yani %10 indirimli hali bu. Bunu bir kopyalayalım arkadaşlar. Şimdi artık if ve else komutları devreye girecek. Neden? Çünkü bize koşul sunuyor. Diyor ki koşulda 1000 liranın üstünde veya 1000 lira ise diyor. O zaman ne yapacağız? Eğer diyorum, parantezimi açıyorum. Toplam tutar büyükse ya da eşitse, büyük ve eşit veya eşitse neyden arkadaşlar? 1000 TL'den. Tamam mı? Eşitse o zaman ne yapsın? İşte bu kodları çalıştırsın. Bu kodları çalıştırdım ya az önce. Şunları ne yapıyorum? Girintili yapıyorum. Neden girintili yapıyordum arkadaşlar? Çünkü sebebi şu.
Hatta şunu silelim. Sebebi şu arkadaşlar. Biz if'in içerisinde çalıştırabilmemiz için, yani koşul gerçekleştiğinde bunların çalışması için bizim girintili yapmamız lazım. Eğer girintisiz yaparsam bu if'e ait olmaz arkadaşlar. Yani if'in içerisinde olmaz ve if'in dışında kalmış olur. Dolayısıyla buna tab'a basıyorum ve girintili bir şekilde karar yapısına dahil ediyorum. Tamam mı arkadaşlar? Toplam tutar büyük ve eşitse 1000'den, o zaman %10, yani toplam tutarın %10'unu buluyor. Toplam tutar. Hatta buna şey yapalım. İndirimli alttan tire indirim yazalım sadece. İndirim. Tamam mı? Toplam tutar çarpı 0.1 %10 indirimi buluyor arkadaşlar. %10 indirimi. Şimdi %10 indirimin hali bu değil mi? İndirim. Toplam tutardan indirimi çıkartınca da yeni tutarı bize oluşturmuş oluyor. Peki koşul gerçekleşmezse burası 1000 liranın üzerinde veya eşit değilse o zaman ne oluyor? Tek bir koşul var. 1000 liranın altında. O zaman bu gerçekleşmemişse o zaman ne diyorum? Else diyorum arkadaşlar. Else. Yani bu değilse. Ne değilse? Toplam tutar 1000 liranın üstünde veya eşit değilse o zaman 1000 liranın altındadır arkadaşlar. O zaman ne yapacağım? İndirim diyeceğim. Eşittir toplam tutar çarpı 0.05. Bu ne demek? Eğer buraya 0 eklemezsem %50'si demek. 0 eklersem bu sefer %5'i demek. Yani o zaman %5 indirim yapacak ya. İndirim fiyatı 0.05 ile çarptığımda indirimli, yani indirim fiyatını alacağım. Ne kadar indirim olduğunu. Daha sonra yeni alttan tire tutar diyorum arkadaşlar. Eşittir toplam tutardan indirimi çıkartıyorum. Ve bizim programlamamız bu kadar arkadaşlar. Şimdi geliyorum ve diyorum ki yeni tutarı ekrana bas. Print diyorum. Yeni tutarınız indirimli hali diyelim. İndirimli tutarınız virgül diyorum. Yeni tutar. Şimdi programı başlatıyorum. Önce bir stop yapalım. Önce şurayı başlatalım. Hücre hücre gidelim.
Lütfen toplam tutarı giriniz. Diyelim işte 5000 lira olsun arkadaşlar. 5000 lira. Tamam diyorum. Daha sonra buraya geliyorum. Bu hücreyi çalıştıracağım. Run diyorum. Bakın indirimli tutarınız 4500 lira. Neden? 5000 liranın %10'u 500 liradır. 5000 liradan 500 lira indirdiğinde sonuç 450 kalır. Yani indirimli tutar 450 kalır arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. 1000 liranın altında girelim. Stop dedim ve buraya geldim. Run diyorum. Mesela 500 liralık bir alışveriş yapalım. Shift Enter diyorum. Bakın şu anda toplam tutarda 500 lira var. Şimdi buraya geliyorum. Shift Enter diyorum. Bakın 475 lira oldu. Şu anki indirimli tutarımız. Neden? Kodu bir inceleyelim. Diyorum ki ben toplam tutar 1000 liranın üstünde mi? Hayır, 1000 liranın üstünde veya eşit değil. Neden? Çünkü 500 lira. O zaman else kısmı çalışacak. İndirim eşittir diyorum. Toplam tutar çarpı 0.05. O da neye tekabül eder arkadaşlar? 25 TL'ye. Toplam tutardan yani 500 liradan 25 TL indirdiğimizde arkadaşlar ne yapar? 475 lira olarak bize ekrana yansıtır. Yani şu kısım bakın else durumunda çalışan kısım, şu kısımsa if kısmında. Yani şu koşulun sağlandığında çalışan kısım burası. Eğer değilse else kısmında burası çalışır. Burası ise arkadaşlar if ile hiç alakalı değil. Bakın if ile alakalı olan komple kısım burası. Şu kısım if ile alakalı değil. Hatta bu kısmı şöyle de çalıştırabiliriz aslında. Daha iyi anlatabilmek için. Bu hücreyi komple if kısmını yapayım. Şuraya da ne yapayım arkadaşlar? Printf yani if'in dışındaki kısmı buraya yansıtayım. Bakın indirimli hali buraya yansıttı. Şunu tekrar çalıştıralım. Bakın stop diyelim. Tekrar çalıştırdığımızda bakın 475 TL olduğunu görüyor. Şimdi şurayı 250 TL olsa bakın bunu da tekrar çalıştırıyorum. Bunu da tekrar çalıştırıyorum. Bakın 237,5 TL 237,5 TL olduğunu ben ne yaptım gördüm. Dolayısıyla birinci sorumuz bitti arkadaşlar. Soru 2'ye geçelim. Bir öğrencinin ders notu eğer 45'ten büyük veya eşit ise geçti, 45'ten küçük ise kaldı çıktısını veren programı yapınız. Bu da çok basit arkadaşlar. Bunu silmeyelim. Altta kalsın. Ya da silelim, kafamız karışmasın şimdi. Şöyle yapalım.
Ne diyelim? Ders notu diyelim. Ders alttan tire notu. Bu arada arkadaşlar not, bakın not bir komut bu. Komut. Şimdi biz not dersek bunu bir değişken olarak yapamayız. Çünkü komutlar değişken olarak atanamaz, tanımlanamaz. Şöyle. Mesela if az önce bir komuttu değil mi? If diye ben bir değişken tanımlayamam. Not da bir komut. Olumsuzluk komutu. Dolayısıyla not'ı da ben bir değişken olarak tanımlayamam. Dolayısıyla şöyle yapalım. Ders notu diyelim. Ders not ya da ders notu. Eşittir. Şimdi ders notu ne olacak arkadaşlar? Yine float olacak. Neden? 95,5 da alabilir öğrenci. 95 de alabilir. İşte 100 de alabilir. Ya da işte 50 alabilir, 51 alabilir, 51,5 alabilir. Dolayısıyla float olsun. Kullanıcıdan şimdi ne alacağız? Input alacağız. Diyeceğiz ki lütfen ders notunuzu giriniz. Şimdi daha sonra ben bunu bu arada tek hücre içerisinde yazmak istiyorum. Eğer diyorum ders notu büyük ve eşitse 45'ten, Enter'a basıyorum arkadaşlar. Diyorum ki çıktı olarak ne verecekti? Geçtiniz. Print diyorum. Tebrikler. Geçtiniz. Eğer durum tam tersi ise bakın şuraya bir girinti oluşturdu. Yani halen daha şu koşulun sağlandığı durumu kontrol ediyor, yazıyor. Ben bu durumdan çıkıyorum. Else durumunu oluşturuyorum tekrardan. Else durumu için yazıyorum şu anda. O zaman ne diyecek? Kaldınız. Üzgünüz kaldınız yazsın. Neden arkadaşlar? Çünkü şunun için, eğer bu koşul gerçekleşmemişse o zaman 45'ten küçüktür. Dolayısıyla else komutu bu yüzden çalışır. 45'ten küçükse, yani bu koşul sağlanmamışsa, o zaman bu koşul sağlanmadıysa burası çalışacaktır arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar olsun. Bu dersimizde if ve else kısımlarını görmüş olalım. Elif'te yani else if, yani değilse ama buysa, o kısmı da bir sonraki dersimizde yapalım arkadaşlar. Öteki dersimizde yani ders 13'te görüşmek üzere.